Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni beraberiz. Bugün sizlerle beraber mikrofonu düzelteyim. Ee, şöyle Minecraft e, yeni bölümüne devam ediyoruz. Minecraft yeraltı şehrinin üçüncü bölümü galiba, öyle bir civarlardaydım. Neyse hemen şöyle bugün ne yapacağımıza kısaca bir değinelim. Bugün şöyle alalım malzemeleri, ondan sonra anlatmaya başlayacağım. Araba geçiyor. Oha, cam, cam açık araba geçiyor. Böyle araba geçmesi yok. Şöyle hemen alak her şeyi. Şöyle hop, hepsini aldık. Devam edelim şöyle. Bu bölümde şu yalnız eşimize, yalnız kaderine terk edilmiş ineğimize eş bulacağız. Yani eş bulacağız derken eş almaya gideceğiz. Onun için de ondan sonra yemeklerimizi artık böyle yemek her zaman yapabileceğiz. Bunun için çok sevindim. Hemen iki dakikayı başlatacağım. elli bir dakikada başlamayalım. Ben bir videoyu durdurayım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Durdurdum. Sabah yaptım. Şu an videoyu bir on geçe başlayacağım ve toplam yani ben hesaplarımı başladım hemen. Bir on geçe başladım, hemen şöyle gidelim. Yemek yemeyi unutmuşum ya. Bir on geçe başladığıma göre yani bir, iki, üç, on geçe bitireceğim. Şöyle bir tane hemen inek bulmam gerek, yoksa yanarım. Yanarım, yanarım, sana yanarım. Şöyle ineği bulalım hemen. İnek, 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 inek. Aa, buldum. Hadi bakalım, daha var bir şu dakikam. Gel gel bakayım inek. Şöyle hemen açalım. Yine ben şu skin olayını çözemedim. Bir türlü çözemiyorum. Ama ne yapalım, bir gün çözeceğiz onu artık. Şöyle bir tane daha inek var orada. Ama şu an uğraşamam çünkü bu ineği götürmek zorundayım. Şöyle mikrofonu tamam, güzeldi. Biraz bağırıyorum, lütfen kusuruma bakmayın çünkü mikrofonun biraz ses az olduğu için ben de bağırmak zorunda kalıyorum. Şöyle bakayım, şöyle gideceğiz. İnekçik gel gel, sana garip sana koca mı karım ne bulduysam artık gel. Gel çabuk gel, iki on üçtü, sakın sakın. Gel gel, üç, üç dakikam vardı. Gel küçük inek, gel gel. Bunu getiremezsen yok derim ya. Aa, şurada yaklaştı. Koş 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 koş. Koş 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 koş. İnekçik gel. Canım inek. Pardon arkadaşlar, video bir durmuş galiba. Video durmuş. Onun için çok özür dilerim. Ben getirdim ineği buraya. Zor da olsun zor da olsun ben bu ineği buraya getirdim. Gel gel gel. Gel senin karşıma abla, gel. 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 Kapıları mı kırayım illa? Şöyle kapıları senin için de kırarım. Gel gel gel. Çık taşından. Ben şöyle arayı açayım size.
Gel bakalım, gel bakalım, gel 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 gel. Gelin üçünüz de, gelin böyle üçünüz de. Sen gel, aferin aferin, sen gel. Gelsene de lan. Sen gir önce, sonra sen gir, sen de gir. Sonra hemen şöyle. Çıkamazsınız sakın, çıkamazsınız. Kapıyı koydum. Ee, ezikler çıkamayacaklar ki, çıkamayacaklar ki. Ben de şöyle sakın gitme. Hmm. Böyle yemek görünce hemen kalkarsınız değil mi? Siz gibi sizler. Şöyle hemen kırmam gerek, oraya hemen koyacağım. Çık git. Tamamdır. Annenin yanına mı gitmek istiyorsun küçük afacan? Gidelim bak, gel bakayım, gel bakayım, küçük küçük gel bakayım, küçük gel, küçük gel. Bunlar buradan çıkacak, ben biliyorum çünkü. Gel afacan gel. Gel küçük küçük minik. Gelsene. Sizi de görüşeceğim. Gel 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 afacan gel hadi. Ben şunu içeri sokup geliyorum arkadaşlar çünkü soktum arkadaşlar sonunda bunları içeri. Şurayı kırdım. O yüzden sokabildim. Tamamdır. Ne oldu lan? Bu da size kapak olsun. Ezikler. Neyse devam edelim. Şöyle hemen kapıyı açalım. dört dakikamız dört dakika olmuş, üstümde hemen her şeyimi hazırlayayım. dört dakika olmuş yani ne yapalım bu bölümde? Yine tabi aşağı ineceğim. Ekinlere bakayım, ekinleri toplayalım. Daha hiçbir olmamış. Yakında otomatik sistem yapacağım. O zaman da bize şöyle aşağıya yavaştan inelim. Şöyle yeter hemen. Aha, buga bak. Buga bak ya. İlla bana buraya kırdıracak ya. İlla bana buraya da kırdıracak. Aha, geçtim, yes. Şuraya hemen baştan dizelim. Şimdi şöyle gidelim, biraz da buraları gezelim. Gezdik tabii çok fazla da buradan aşağı derine bir yere inmiştik. Oradan aşağı inmeye devam edeceğiz. Bu bölümde yine diğer günde kesinlikle elmas bulmaya çalışacağım. Çünkü elmas setine ihtiyacım var ve işte Nether'a gideceğim. Nether'da da bir yer kuracağım. Nether'a tabii orası da gece oluyor. Orası sayılmıyor yani. Şöyle aşağı inelim hemen. Bir yerde kazmaya başlayacağım. Çünkü bizim şu an demirimiz az. Bir sürü şeye ihtiyacımız var. Şöyle hemen aşağı inelim şuradan.
Şöyle devam ediyoruz. Çok güzel bir kazma yeri devam etmişiz. Kazmışız şu an. Buraları hızlandıracağım. Bazı yerleri keseceğim kazarken. Ee, şuraları yemeğimizi yiyelim. Biraz daha çıkarız öyle yeriz. Burada ne bulmuştuk bilmiyorum. Kömür bulmuştuk galiba. Yine o e, yükleyemediğim videolarda. Tamamdır. Şurada ben bir ışıklandırmam yok ama olsun. Şuraları bir kazalım. Aa, redstone. Kaldım burada. Burada bir yerde kesinlikle diamond olabilir çünkü redstone bulduk. Redstone olduğu yerde diamond vardır yani bu kuralı herkes biliyor. Yani redstone olduğu yerde büyük ihtimal diamond ama biz redstone tabii ki şeyde bulduk. O yüzden bunun şansı daha da artıyor. Buraya koysak acaba ışık yapar mı? Nasıl çıkacağım ben buradan? Üstü kazacağız, ne yapalım? Şu ışığı da koyalım bir yere. Yanımıza ışık alsaydık keşke ya. Şöyle şuraları kazalım. İnşallah buradan bir şey çıkar. Böyle bazı yerleri keseceğim. Şöyle şöyle kazalım. Aa, bir tane daha redstone çıktı. Hadi bir diamond. Bir diamond çıktı, beni sevindir ya. Şu an etrafına bakalım. Bence burada bir yerde diamond var kesinlikle. Ya bu bölümden diamond bulduk. Üçüncü bölümden diamond arayışındayız. Bir yerden çıksan keşke. Ben buraların çoğu yeri kazık. Hemen kazıp geleceğim. Birazcık video durdurmak zorundayım. Devam ediyoruz arkadaşlar videomuza. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir evin oraya kadar gittim. Yine buralara gittim. İşte ya şey yaptım. Dışarı çıkmadım. Gösteririm aslında. Şimdi dışarı çıktım dersiniz de. Anlayacağım yani. Gittim işte yaptırdım. altmış bir tane aldım. Nereden vuruyorlar? Nereden atıyorlar? Ben bunu göremiyorum durmadan ya. Sen hep buralarda bir yere saklanıyorsun yavşak. Hem de en amına kodum. Neyse devam edelim. Orada bir tane daha var. Galiba. Yok ya, görmedim. Yanlış görmüşüm. Şöyle hop.
Şuradan hemen gidelim. Buraları da ezberledim biraz. Üçüncü bölüm oldu. Bir dahaki video, oyun videoları daha çok gelecek. Canlı yayınlarda yapmaya çalışacağım. Şuradan hemen şurayı kıralım. Buraya gözüksün diye buraya yapmıştım ama şuradan hemen inelim inelim. İnşallah diamond buluruz. Bazı şu buraları hızlandıracağım. Hızlandıracağım daha doğrusu. Çünkü bana buraları da bayağı bir arayacağız. Yani videoda da yirmi dakika falan olacak araması. Yani beş on dakika arayacağız. Çünkü bugün de diamond da bulursak çok güzel olur. Çünkü bölümler sade sade ben bitiyor. Ben de sevmiyorum fazla. Sıkılırsınız diye ben de biraz buraları hızlandırırım. Diamond, başlayalım o zaman diamond bulmaya. Çünkü redstone bulduk burada bayağı. Diamond da çıkar diye umuyorum. Bir de F üçe basmıyorum bilerek yani kaçıncı kattayız diye. Çünkü bilmiyorum kaçıncı katta oranın nasıl, anlamıyorum oranın nasıl olduğunu. Eskiden, çünkü oyunu eskiden oynuyordum. Şimdi oynamıyorum. Daha, daha şimdi yeni oynamaya başladığım için pek fazla bilmiyorum oyunun. Aa, yine bir redstone. Buralarda bir yerde kesinlikle diamond var ya. Hissediyorum. Aa, redstone. Yine redstone. Bu kadar redstone bence bir yerde diamond var. Neyse devam edelim. Eksi beşlerde olmamız gerek. Ha bitme. Şey bitti ya. Bize bize şey yok. Şansa bak be. Bir daha inene kadar çıkacağım be. Ah. Niye ben her şeyimi erken yapmıyorum ki? Ne yapalım, çıkalım şöyle. Nereden gelmiştik? Şuradan. Burayı keseyim ben hemen. Eve giderken iskelet, iskelet sesleri duymaya başladım. Bari aksiyon çıksın biraz diye videoyu başlattım. Nereden geliyor? Buradan değil. İskeletler ölüm. Burada değiller. Neyse. Bak yine geldi. Burada mı? Bak yine geldi. Şurada galiba. Bakalım. Ah, zombi. Zombi! Al sana. Uçtum lan zombiye. Adeta zombiyle uçtum şöyle. Ve zombi! Neyse. Ben videoyu durdurayım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aldım her şeyi, malzemeyi falan. Yanıma crafting table aldım.
Şimdi istiyor senin odunun yoktu. Nasıl crafting table aldın? Tabii ki de şeyi kırdım. Bizim ilk başta girişte var ya bir oda. Oradaki şeyi kırdım. Oradan aldım crafting table'ı. Lazım olur çünkü yine. Şöyle şuraları bir araştırayım. Hadi bakalım, buraları hızlandıracağım ama yine de konuşayım. Bazı önemli yerlerde de durduruyorum çünkü. Bir şeyler diyorum, unutuyorum. Şöyle hadi çık. Hadi ya, o kadar redstone bulduk ya. Çıkması gerekiyor normalde. Eskiden böyleydi hatırladığım kadarıyla. Şöyle hemen indir indir indir. Çıkartacağım ben bu redstone'u. Redstone çıkınca şöyle çıkıyor. Burada kum var. O kadar değerli maden ki. Kum çıkıyor burada, kum kum. Şu an F üçe basayım. Şu an toplam kaçıncı kutudayız? Ben şimdi hangisi? Blok beşinci şeydeyiz. üçe indim ben. Galiba. üçteyim. üçteyim, dörtteyim. on beşte mi oldu yeni nesil artık? Bilmiyorum. Diğer bölümde araştırır gelirim. Şuraları ben full toplayacağım. Her yeri böyle yaptım. O kırmadık yer bırakmıyorum. Şöyle bir kapatalım. F iki yanlışlıkla dur. Ha, tamam, şöyle devam edelim. Nerede hadi, hadi, hadi çık ya. Redstone çıkınca umutlanıyor. Ama acaba çıkacak mı ki? Bilmiyorum, ben yine de videoyu hızlandırırım, keserim sonuçta. Siz buraları çoğu izlemezsiniz. Buldu, bulursam eğer bulduğum yeri izlersiniz. Merak ediyorum acaba buldum mu videonun sonunda. Şöyle devam edelim. Video dışı oynayayım mı? Oynayayım mı video dışı? Siz söyleyin, ona göre ben video dışı da oynayacağım. Yani dışarı çıkmayacağım tabii de. Ya video dışı oynayayım yani, çık dışarı çıktım çıktım da diyebilirsiniz. Aa redstone buldum. Aa redstone. Vallahi redstone. Hadi hadi. Hadi bir umut, bir umut. Şöyle koy. Bir umut buralarda çıkabilir. Çünkü redstone buldum. Ama buralarda çıkmaz gibi gözüküyor.
Hadi. Bir dakika. Ha, kapandı bir, bir ara oyun. Hadi çık artık ya. on beş dakikalık video oldu ya. Ne zaman çıkmayı düşünüyor? kırk üç tane redstone buldum, bir diamond bulamadım. Hadi. Çık be. Ta katmana kadar geldim ya. Aa redstone hadi buradan çıkar. İnşallah çıkar. Çıkarsam öyle bir sevinirim ki. Dur, redstone'un tamamen etrafını kazacağım. Şöyle hemen kazmaya devam ediyoruz. Hadi redstone bitti. Şurada bitti redstone. Lava dökülür diye de korkuyor. Daha yavaş yavaş dökülüyor da. Şöyle bütün etrafını kazayım. O alt tarafı redstone'a her yerini kazdım. Hadi çık. Bir anda çıktı sandım ya. Karanlıkta bir şey parladı. Neyse öyle. Videolarım şu an bin beş yüze yakın görüntülenme aldım. Devam et, devam et, devam et. Şunları da kırayım artık. Çıkmayacak ya bence bu. Ben diğer bölümlerde nelerde bulunduğunu bir çözeyim de geleyim. Çünkü bu çıkacak gibi değil ya. Sabahtan beri kazıyorum her yere. Ah bitti. Neyse bir tane daha yapalım da şu redstone'ları alalım bari. Şöyle hemen redstone'larımızı da alalım. Videoyu da burada bitirelim. Şöyle hemen alıyoruz. Redstone. İnanın ki sabahtan beri, çünkü şu an büyük ihtimalle videoyu kesmişimdir, o yüzden böyle konuşuyorum. İnanın ki sabahtan beri arıyorum ama bir çıkmadı. Hala sürekli diamond gibi bir şey görüyorum. Şöyle üstüne kazayım da belki çıkar, belki. Şöyle hemen da kazayım. Yok, oyuna elmas kaldırmışlar sanki. O derece çıkmıyor. Şöyle da kazayım. Çık, çık, elmas istiyorum.
Adeta oyunu kazdım ya. Kazacak yer kalmadı. Şöyle şuraya da kazalım. Buradan nasıl çıkacağım? Oo, buradan da çıkması da zor. Ben burayı bir kapatayım şöyle. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bir dahaki bölümde buradan devam edeceğiz. Nereden gelmiştim ben? Şuradan gelmiştim. Bir dahaki videoda burada devam edeceğim. Şurada kendime bir yer açayım. Yani kaybettiğim an kaldığım yer burası gibi gözüksün. Unutmayın. Şöyle hemen bir yer açtım. Şöyle güzelce bir. Tamam. Buradan devam edeceğim. Bir dahaki bölümde. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmemeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.